Kremlin'in seferberlik hamlesi sonrası yüksek sesle dile getirilen bir soru var. Protestolar ülkeyi bir iç savaşa sürükler mi? Putin'in imzasıyla 300 bin erkeğin yedek güç olarak askere çağrılacağının duyurulması, halihazırda savaşa karşı çıkan muhalefet ve Müslüman Türk bölgesinde yaşayanların tepkilerine neden oluyor. Seferberlik kapsamında en fazla silah altına alınmak istenenler ülkenin Kuzey Kafkasya bölgesinde yaşayanlar olduğu biliniyor. Kamuoyunun ilgi göstermediği bölgede ise cepheye gitmemek isteyenlerin oranı oldukça fazla. Ülkeden kaçmaya çalışandan savaşa katılmamak için ayaklarını kırana kadar birçok farklı yöntem deneniyor. Putin'e yakınlığıyla bilinen Kadirov ise gösterilerin durmasını, aksi takdirde protestocuların Ukrayna cephesine gönderileceğini açıkladı. Polisin sert müdahalesi, gözaltı kararı ve şiddet iddialarına rağmen savaş aleyhine gösteriler gücünü artırarak devam ediyor. Güvenlik güçlerinin önlemleri ise sonuçsuz kalıyor. Savaş karşıtı gösterilerin bir iç savaşa dönüşme ihtimali şu an için uzak olsa da ajandadaki önemli başlıklardan biri olarak güncel durumunu koruyor.